Evet arkadaşlar, yeni bir videoda Mahmut Irmak'la beraberiz. Türkiye'nin gelmiş geçmiş efsane sporcularından biri. Hocama birkaç soru soracağız. Çok da mevzuyu uzatmayacağız. Hocam bu işe kaç yaşında başladı?
Ya aslında spora diyelim 11 yaşında falan başladım. Yani koşu, atletizm gibi. Ondan sonra futbol, sonra karate. Bu vücut geliştirmeyi de.
Genelde o bizim yaşlardakiler genelde böyle başlardı.
Tabii yani sporculuk geçmişin olacak yani oradan başlama olacak ya.
Karate marate.
Şimdi bodybuilding yeni hani 30 senelik hani değil mi? Yani 30 seneden bu yana biraz biraz popüler oldu.
Aşağı yukarı yani. Ya çok popüler olması 10 sene, 10-15 sene.
Evet. Ama eskiden tabii çok spor salonu yoktu. Hani bodybuilding salonları yoktu. Yani ya karate salonları vardı ya tekvando ya mı? O tür branşlar vardı. Onlar yapıyordu. İşte ondan sonra biz İzmir'e taşındıktan sonra işte 90, 89, 90 senesinden ondan sonra zaten daha önce de yapıyordum. Yani küçükken de 12-13 yaşındayken de işte betondan, çimentodan dumbbell'lar, halterler yapıp o şekilde bilinçsiz de çalışıyorduk ama yine de yapıyorduk yani.
Aynen. He.
Sonra işte bir spor salonuna başladıktan sonra o gün bugün 30 küsur senedir yapıyorum.
Yani yarışmacı olmaya ne zaman karar verdin?
Ya yarışmacı ben Manor'da 92'de başladım yarışmaya.
Yarışmaya başladın ciddi olarak.
Evet, evet 92. Tabii tabii.
Ondan sonra aldı yürüdü.
Tabii.
Peki hocam derecelerin ne? Yani dünyada veya Türkiye'de.
Ya Türkiye'deki dereceleri saymayayım. Dünyada 3 tane Arnold Classic şampiyonluğum var. 3 tane Avrupa şampiyonluğum var. 3 tane dünya şampiyonluğum var. Şampiyonlar şampiyonluğum var. Almanya,
Dünya şampiyonları şampiyonluğu.
evet, yok, Avrupa Şampiyonlar şampiyonluğum var. Almanya şampiyonluğum var. Almanya overall'ım var. Şampiyonlar şampiyonluğum var. Ondan da Pro'da işte 212'de bir dördüncülüğüm var, beşinciliğim var. Diğerleri 8, 10 filan. O şekilde.
Türkiye'dekileri saymaya gerek yok diyorsun.
Ya Türkiye'de bana göre Türkiye'deki şampiyonluklar sayılmamalı. Türkiye'deki şampiyonluklar seni milli takıma taşır. Yani milli takıma alınırsın. Ondan sonra yurt dışına Avrupa'ya veya dünya şampiyonasına gidersin. Orada yarışırsın. Esas yarışma benim için onlar. Yani o yarışmalar.
Aynen ha.
Yoksa hani Türkiye 50 kere olsan ne olacak? Yurt dışına gidip derece yapmadıktan sonra 50 kere Türkiye şampiyonu olsan benim için çok bir önemi yok.
Peki senin için mesela bu yarışma süreçleri zor mu geçiyor? Yani bunu herkes kaldırabilir mi? Yani buna böyle zihinsel olarak şimdi mental diyorlar ya veya bir genetik yapı, genetik bu işte çok önemli mi?
Hı. Şimdi genetik,
Daha çok genetik yani.
Şimdi genetikle fizik farklı bir şeydir. Genetik atadan, dededen sana geçen hormonlardır. O biraz işte hormonların, testosteron seviyenin, işte growth hormonları iyi salgılanması yüksekse bu senin için avantaj olur. Ama fiziki adele yapısını inşa etmek, inşa etmek senin elinde doğru antrenman sistemiyle yaptığın zaman güzel bir fiziğe sahip olursun.
Ya onu kastettim zaten ben biraz da. Aynen evet.
Yani fizikle genetik farklı bir şeylerdir yani.
Aynen.
Tabii bu işte psikoloji çok önemli. Yani işte bir yarışma hazırlık sürecinde sporcunun psikolojisi iyi olacak. Bir şeyi gözünde büyütmeyecek. Yani diyete girdiği zaman vay ben diyetteyim o psikolojiye girmeyecek. Yani yaptığı işin farkında olması gerekiyor. Yaptığın işin farkındaysan her şey senin için kolaydır. Yani biraz tabii ki bilgi birikimin olacak, jokerlerin olacak. Bir yerde yanlış yaptı, bir yerde hata yaptığı zaman onu düzeltmen gerekiyor. Özellikle işte yarışmaların hani yarışmaya 2-3 gün kala işte yarış podyumda hani form bozulma olayları var, işte yanlış yüklemeler filan, yanlış strateji. Bunu yanlış bir şey yaptığında, formun bozulduğunda onu hemen düzeltme bilgi birikimine sahip olman lazım. O olduğu zaman işin kolay oluyor.
O da yıllar alır tabii. Veya çok iyi bir hocan olacak.
Tabii tabii. Yani bu işi bilmiyorsan, çok iyi bilmiyorsan iyi bir hoca olması lazım. Ya da işte yıla, zamana yayacaksın, kendini tanıyacaksın, vücudunu tanıyacaksın, adele yapını tanıyacaksın. Yaptığın diyeti gözden geçireceksin. Bir sonraki yarışmada ne yaptın, bir öncekinde ne yaptın onu karşılaştıracaksın. Eğer ki bugün bir form yakaladıysan, bir sonraki yarışmada o formun altına düştüysen sen bu işi bilmiyorsun, yanlış yapıyorsun demektir. Eskaza bir form yakalamışsın.
Aynen.
Değil mi? Yani hep üstüne gitmen gerekiyor ki o zaman senin demek ki burada bir bilgi birikimin var. Seni hep ileriye taşır.
Yani bu iş sadece böyle rastgele ağırlık kaldırayım, ben çok ağır kaldırıyorum, ben çok güçlüyüm değil.
Yok yok yok.
Biraz da beyni de kullanmak lazım diyorsun.
Tabii beyni kullanacaksın. Yani çalıştırdığın adeleye odaklayacaksın beyni, hissedeceksin. Yani abi biz powerliftingçi değiliz ki ağır kaldıralım. Yani hareketi yarım yaptık ağır kaldırdıktan sonra bir anlamı kalmaz. Adeleni tabii ki yani adeleyi stres kendine değil.
Ama kendini tabii biraz zorlayacaksın tabii, değil mi?
Kendini yormayacaksın. Adeleyi yoracaksın. Adeleyi stres altında bırakacaksın. Yani atıyorum bir kol çalıştığında barla eğer buranı böyle kasıyorsan, değil mi? Yüzünü kasıyorsan, kıpkırmızı oluyorsan yapma onu.
Aynen.
Buralar serbest olacak. Eller serbest olacak.
Yani sadece bisepsin yanacak.
Evet, bisepsini hissedeceksin. Burada ağırlık yok. Elinde ağırlık yok. Anladın mı? Olmuyor, yokmuş gibi hissedeceksin. Sadece bisepsine odaklanacaksın. Kimileri ağırlık alacağım diye omuzunu sıkıyor, göğsünü sıkıyor, tabii boyunu sıkıyor filan, kıpkırmızı pancar gibi oluyor.
Omuz devreye, bel devreye giriyor, anasını ama.
Ağırlık kaldırmaya çalışıyor. Yanlış sistemdir o.
Aynen. Peki can alıcı soruyu soracağım sana hocam.
Sonra.
Ciddiyetten de mertçe de cevap vereceğine inanıyorum. Cevap da vermeyebilirsin tabii ki. Yani bu dünyada şampiyon olmak için veya bir derece yapmak için tamam antrenör önemli, beslenme önemli, bilgi önemli ama steroidsüz bu iş olur mu?
Hı hı.
Yani hedefine göre değişir. Ben direkt gidip dünya şampiyonu olayım dersen natürel olmaz.
Onu kastettim zaten.
Ama kaliteli bir sporcu olabilmen için senin yıllarca natürel yapman lazım.
Değil mi?
Tabii ki. Yani ben hemen başladım, yarışma yapayım, ilaç kullanayım, steroid kullanayım, bunlar olmaz. Yani hızlı koşan, hızlı koşan, hızlı koşan atın boku seyrek düşer.
Ya 2-3 sene bir altyapı yapacağım diyorsun.
Bunu böyle bilelim.
Aynen, güzel bir atasözü.
Bunu böyle bilelim. Yoksa hani eğer ki uzun yıllar yarışmak istiyorsan uzun yıllar natürel yapacaksın. Bilinçli gideceksin, adım adım gideceksin. Yani merdivenler üçer beşer atlamayacaksın.
Aynen.
Natürel yaptığın adele kaliteli adele. Bir yerde durduğu zaman ondan sonra kendini fazla yormadan seni birazcık böyle bir level atlatacak kadar kullanacaksın ki sürekli kullanmayacaksın tabii. Yani seni bir ileri taşıyacak. Sonra hedefin büyürse, daha da büyükse tabii ki başlayacaksın artık yavaş yavaş ama en az natüreli en az 8-10 sene yapman gerekiyor.
O kadar uzun mu ya?
Tabii ki. Ben 17 sene yaptım.
Ne diyorsun ya?
17 sene natürel yaptım ben.
Allah bravo.
Evet. Yani şimdi tabii hakkımda çok şey bilmiyorsun hani benim yani nerelerde.
Bilmiyorum ha. Onun için sana da hiç sallamadım yani çok fazla bilgim olduğu için.
Tabii bak şimdi natürel yaptığın adele kaliteli adeledir. Çünkü hızlı kilo almayacaksın. Hızlı yağlanmayacaksın, yavaş yavaş. Çok da böyle hani bulk dediğimiz olay yok mu işte bulk. Bulk kelimesi ne demek yani? Bulk diye bir şey yok. Off sezon vardır, on sezon vardır yani. Yarışma yapmışsın, bitirmişsin, kendini dinlendiriyorsun değil mi? Bir de yarışmaya hazırlık var. Yani bulk, ben büyüyeceğim bulk. Yani 20 kilo, 30 kilo yağ aldıktan sonra bu işi yapma. Yarışmacı var, git bodyguardlık yap.
Aynen.
Öyle.
Ben de öyle yaptım zaten.
Yani bodyguard yani.
Yani.
Mesela senden iyi bodyguard olur.
Aynen. Yaptım da.
Evet, yarışmacı olmaz.
Ya ben yarışmacı olmayı düşünmedim de.
Tamam. Tamam.
Aynen hocam, sana katılıyorum. Eskiden de bize böyle anlatırdılar.
Evet.
Yani biz aşağı yukarı aynı jenerasyon olduğumuz için. Tabii biz yarışmacı ben hiç olmadım.
Hı hı.
Öyle bir şey de düşünmedim. Senin yanında bizim tabii hocalığımızın, ya benim bir hocalık şeyim yok da.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani söylediğim bu yani. Bu şekilde diyor.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Herkes yarışmacı olmamalı bence. Herkes bu sporu yapsın. Ama herkes yarışma yani yarışma o kalitesi yani o vücut o estetik çok yoksa mesela gidip bir yarışma ilk üçe giremiyorsan, defalarca girip ilk beşe ilk altıya giremiyorsan bir yerde dur. Sporunu yap. Formunu koy. Kendini sev, değil mi?
Aynen.
Sağlığın için yap. Kendini aynada baktığı zaman beğenmek için yap ama yani seni mi diyorum bilmiyorum.
Sanki beni diyorsun amına koyayım. <laughs>
Nasıl üstüne al, ha, üstüne almıyorsan alın.
Ya ortaya konuşuyorum. <laughs> Yok ben öyleydim yani.
Şimdi şöyle bir şey.
Ben açık açık da söylüyorum.
Evet tabii. Öyle tabii. Şimdi biz bunu gerçekleri konuşalım. Her bodybuilding yapan yarışacak diye bir şey yok. Adamın yok yani. İşte o estetiği yok.
Ama bazıları da şöyle diyor hocam bak. Bu yarışmacılar. İşte podyum görmeyene ben sporcu demem.
Ya şimdi ben mesela canım çekiyor, gidiyorum ağırlık çalışıyorum kardeşim.
Şimdi bak,
Podyum görmedim diye niye sporcu olmayayım? Veya ağırlıkçı niye olmayayım yani?
sporcu kime denir? Sporcu yarışmacıya denir.
Yani
Spor yapan başka bir şeydir, başkadır. Antrenman yapar sporcu, anladın mı?
aynı o da doğru.
Yarışmacı olmayan spor yapar.
Aynen.
Bu. Yani sporcuysan antrenman yaparsın. Sporcuysan yarışırsın. Ama senin yarışacak bir kalite vücudun yoksa, estetik bir vücudun yoksa, yani ilk kafada 2, 3'e giremiyorsan, 4'e 5'e giremiyorsan çok zorlamanın bir anlamı yok.
Aynen katılıyorum.
Ha, bilgi birikimin olsun, araştır, oku, değil mi? Antrenörlük yapabilirsin, iyi bir hoca olabilirsin, güzel bir yani kütleli bir vücut yapabilirsin ama yarışmacılık, yani yarışma demek şıklık demektir.
Aynen.
O podyumda adamlar şıklık istiyor, estetik istiyor değil mi? Definisyon istiyor yani.
Evet.
Bu da sende yoksa zorlamanın bir anlamı yok. İşte bunun stresi, sıkıntısı, diyeti, değil mi? Psikolojisi gidiyor. Çoğu insan da öyle değil mi yani?
Maddiyatı. Aynen öyle.
Kendini kendine yaz. Yani hırs, fazla hırs iyi değildir. Zorlamayacaksın. Çok zorlarsan, he?
Ben de hayat bu her şeyde de böyle. Bak şimdi ben mesela gençlere Instagram'da nasihat ediyor. Yani birçoğu benim babası gibi görüyor ya. Şimdi ya bir şey olmuyorsa ya çok da aşırı zorlamanın bir anlamı yok.
Yok yok, çok zorlama.
Yani herkes dünya şampiyonu olacak diye bir şey yok.
Gel gel. Yok yok, öyle bir şey yok.
Ne bileyim yani hocama aynen katılıyorum bak şimdi. Bu eski jenerasyon hocalar anlattıkları var ya hayatın ta kendisi, gerçeğin ta gerçeği. Şimdi biraz daha genç hocalara bunu anlattığın zaman işte şöyle yapacağım, böyle yapacağım, böyle üstünkörü şeyler. Eski jenerasyonlar. Şimdi bak Mahmut hocam harbiden 10 numara bir konuşma yaptı. Yani sen bir şey olmayacaksan bedava uğraşma diyorsun.
Ya yap sporunu yap, vücudunu yap. Yani kütleli mi durmak istiyorsun yap.
Benim gibi bodyguard ol yani.
Şık mı? Şık mı olmak istiyorsun yap. Ama yarışmacılık farklı bir şey. Kaliteli bir yarışmacı olmak farklı bir şey. Yani o kalite, o şıklık yoksa çok zorlamanın bir anlamı yok. Eğer ki ya benim maddi durumum var, ben yarışmayı seviyorum. Ömrünün sonuna kadar yarış. Bu bizi ilgilendirmez. Ama oradan bir beklentim varsa, derece yapacağım beklentim, zorlama abiciğim.
Aynen.
Bu kadar basit.
Aynen.
Sporunu yap ya, sağlığın için yap. Değil mi? Giydiğin yakışsın. İşte kol yap, işte ne bileyim kütle yap, o seni gören yakışıyor bak mesela çatın güzel, şeyin güzel, anladın mı?
Nasıl bana giydiğim yakışıyor mu hocam delikanlı gibi?
Ve seni gören mesela dışarıda herhangi bu spor yani işinde çok olmayan da yapmak isteyen adam seni gördüm. Wow der. Adama bak dev gibi der, tamam mı?
Aynen öyle.
Ama baktığımda ben giyindiğimde adam diyecek ki sana bakar, bana bakmaz. Anladın mı? Ama yarışmacılıkta öyle değil. Çıkardığım zaman he.
Aynen. Ben de böyle diyorum zaten. Giyinikken değil, çıplakken güzel gözükmek.
Evet abi mesela bak bak Ali Emre de öyle, Hamdullah da öyle mesela.
Yoksa giyinikken tamam ben de tank gibi gözüküyor.
Anladın mı? Bu adama baktım giyinikken bir şeye benzetmezsin. Ama çıkar zaman podyumda bu ne dersin? Böyle kalırsın biz.
Aynen.
Hani biz böyleyiz yani.
Ama dersin ki beni gören böyle dev gibi adam, okey güzel yap. Ama yarışmacılık farklı bir şey.
Aynen. Kesin katılıyorum. Mahmut hocama çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek?
Değerli bilgilerini bize verdiği için. Ben de ilk bugün tanıştım. Güzel bir insan. Instagram'ın var herhalde hocam.
Var var. Mahmut Irmak 1.
Mahmut Irmak 1 diyor. Takip eden ileri derecede sporcular Mahmut hocamdan akıl fikir de alabilir. Bizim hocalığımız dümenden bir hoca. Mahmut Hoca'nın yanında.
Tabii canım.
Ya gerçi benim öyle bir hocalık şeyimden de çıkmıyor.
Herkesin bilgisi var tabii canım.
<coughs> Ben sövüyorum, siliyorum, öyle yolumu buluyorum, tamam mı?
Anladım.
Yani yolumu buluyorum derken tabii bir şeyler de kazanıyoruz da.
Ya tabii göz önündesin. İnsanlar seni seviyor.
Ya ben YouTuber'ım yani hocalık ama.
Yani tabii YouTuber'sın. Yani bugün gördüm. Benden çok senden resim çeken oldu.
Aynen he.
Ha, yani tabii göz önünde olmak güzel bir şey.
Aynen.
Yani insanlar sen de ortamı şenlendiriyorsun falan.
Bir de şu var. Aynen arkadaşlar.
Güzel yani.
Hocam güzel açıkladı. Son olarak ne demek istersin gençlere?
Ya gençler çok acele etmesinler.
Kısaca.
Yapsınlar sporunu yapsınlar. İşte vay benim param yok. İşte bu spor pahalı. İşte biz yapamıyoruz. Öyle bir şey yok kardeşim. Spor yapmak istiyorsan günde 2 öğün yeter sana normalde. Spor yapmak amacın spor yapmaksa, anladın mı? Günde 2 tane 3 tane yumurtanı yersin, anladın mı? Günde 150-200 gram neyse tavuğun her ne bulduysan ye, anladın mı? Maddi durumun düzeldikçe bunu katarsın değil mi? Yani ilerletirsin. İşte 2 öğüne çıkarsın, 3 öğüne, 4 öğüne çıkarsın. Senin maddi durumun neye el veriyorsa onunla yapacaksın. En iyisini yapacaksın.
Aynen.
Ben hep öyle. Benim maddi durumum yoktu bundan 25 sene, 30 sene evvel. Biz normal ekmek arası bir şey yiyorduk. O zaman yarışıyordum bile o halde. Ama işte çocuklar diyor ki bu spor pahalı. Yok abi, ucuz. Normal spor yapmayan, dışarıda yemek yiyen adamdan daha ucuz yaparsın bu sporu. Bu kadar basit.
Aynen.
Gözünüzde büyütmeyin. Ha hedefiniz ben dünya şampiyonu olmak istiyorum. Evet o zaman yani Ferrari'ye binmek istiyorsun. Cebinde ne var? İşte Şahin parası var.
Çok çalışacağım.
Şahin para. O zaman Şahin'e bineceksin şu an.
Aynen.
Ferrari'ye paran olduğunda Ferrari'ye binersin. Bu kadar basit. O kadar uzatmanın bir anlamı yok.
Aynen. Aynen hocam.
Sporunuzu yapın, sağlıklı beslenin. Anladın mı? Çok da bir şeyi gözünüzde büyütmeyin. Olmayacak bir şey yoktur.
Aynen. Hocam çok güzel açıkladı. Arkadaşlar burada videoyu kesiyoruz. Herkese iyi akşamlar. Kendinize dikkat edin. Kapat.
Görüşürüz.